Güvenli alışverişin adresinde yepyeni ürünlerle karşınızdayız sevgili seyirciler. Efendim, bugüne kadar televizyon ekranlarında hiç görmediğiniz, hiçbir yerde duymadığınız bir ürün karşınızda. Bu nasıl bir mamul diyeceksiniz. Hemen ben de üst kapağını şöyle açacağım sevgili seyircilerime ve içinin tamamen doğal taştan olduğunu göstereceğim. Lav taşı deriz ya sevgili seyirciler. İşte o doğal taştan mamul. Efendim şimdi patlıcanımızı alalım dilerseniz. Şöyle közcümüzün içine bırakıverelim. Yapmak çok basit. Efendim kapağını da kapatalım. O tam 2-3 dakika içerisinde közlenecek. Bunu nasıl alacağız içinden? Çok basit. Şöyle bir tutacağımız var. Hop alıvereceğiz. Ve 2-3 dakika içerisinde bir patlıcanın közlendiğini göreceksiniz. Bir mutfak cihazı diyeceğim ama sadece mutfakta kullanılmaz. Her yerde kullanılır. Restoranlarda kullanılır mesela. Ya da oturma odamızın ortasında şöyle kestanelerin kokusunu duya duya közlemek, patlatmak çok daha lezzetli olacaktır. Yine bizim vazgeçilmez damak tadımız olan mısır. Taze mısırları şöyle içine boca ettiğimizde ne olacak sevgili seyirciler? Mis gibi bir mısır kokusu ortaya yayılacak. Bu arada patlıcanımız nasıl oldu acaba diye bakıyorum. Efendim sadece ve sadece bir dakikası var, inanın bana. Düşünün, yaklaşık 2,5-3 dakika önce koydum ve 1 dakikası var. Yani 4 dakikada bu iş bitmiş olacak. Patlıcandan bibere, mısırdan sevgili seyirciler soğana sarımsağa kadar közlemek istediğiniz her şeyi. Mesela armudun fırında pişmiş haline ben bayılırım açıkçası. Ya da ne bileyim ayvanın ya da elmanın sevgili seyirciler. Yaşlılarımız her zaman sert sebzeleri meyveleri yiyemiyorlar. Onlara işte efendim közleyebileceğimiz böyle adeta fırında ama doğal taşta pişmiş lezzetler sunan bir ürün var karşınızda. Çok güzel Közcü markasıyla gelecek sevgili seyirciler. TunashoppingTV farkıyla gelecek. Eyvah eyvah eyvah, unutuyorum mu acaba diyorum ki patlıcanımızı artık çıkartma vakti. Sevgili seyirciler, kokusunu duymalısınız efendim. Harika, harika. Bunu hemen kabukları ki soyulmaya hazır kabuklar soyup böyle sevgili seyirciler. Efendim üzerine bir zeytinyağı, biraz kekik, biraz nane. Şifa şifa. Evet şimdi dilerseniz bu da ısındı, farkında mısınız? Evet, aynı anda iki cihazımız çalışmakta. Buna kabak atacağım. Hemen kabağımızı atalım. Bu da 5 dakikada hazır olacak. Şimdi sepette uygulamayı göstermek istiyorum sevgili seyirciler. Sepetimizi getirelim. Efendim önce soğanımızı attım. Sarımsağı attım. Domatesin pişme süresi farklıdır. Sepetimize onu daha sonra ekleyeceğim. Bu lezzeti hep birlikte yaşayacağız. Daha doğrusu göreceğiz efendim. Belki sonradan tadına bakma imkanımız <laughs> olacaktır. Evet, biberi de atacağım ama önce dilerseniz soğan ve sarımsağın pişmesini, kabağın da közlenmesini bekleyelim. Isıya duyarlı gövde yapısı sayesinde bize güvenlik de sunuyor. Tabii ısısı eski haline döndüğünde, yani fişten çektiğimizde sevgili seyirciler yine eski rengine, normal kırmızı haline dönüyor. Ama sıcakken koyu kırmızı haliyle dikkat çekiyor.
Buradan sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Bakın efendim, bu termostat düğmesi şöyle kapalı konumda ama biz bunu çevirdiğimiz takdirde sona getiriyoruz. Ben böyle biraz yarım yapayım. Bu aynı zamanda süremizi de hani pişme sürelerini de bir miktar ayarlamış olmamız anlamına geliyor. Evet, şimdi efendim kabak pişiyor. Bir tarafta aman Allah'ım soğanla sarımsak pişiyor. Zannediyorum sarımsağımız oldu. Üzerine bir domates atalım şöyle. Bakalım neler olacak. Gerçekten harika közlemeler yapacaksınız. Kabağımızın durumu ne acaba diye bakıyorum. Aman Allah'ım, yumuşamış sevgili seyirciler. Herhalde 1-2 dakikası var onun da. Bu arada domatesimizi görmek ister misiniz? Soğan, sarımsak ve domates üçlüsü harika görünüyorlar. Ne güzel olmuş. Hemen bunu şöyle tutup bakın efendim, her türlü fonksiyonumuz var. Tutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi közleme gerçekleşti. Sırada biber var sevgili seyirciler. Biberimizi şimdi atalım. Kapağımızı kapasak da olur, kapamasak da olur ama ben kapatmayı tercih ediyorum. Şimdi şöyle efendim bıçağımızı, çatalımızı alalım. Şöyle bir patlıcanımızı açalım. Ne dersiniz önce? Hani eskilerin tabiriyle hamur gibi olmuş. Bakın efendim. Leziz mi leziz. Bakın sevgili seyirciler. Hamur gibi bir soğan. Ve yine sarımsaklar çok rahatlıkla kabuklarından soyulacaklar ve domatesimiz de olmuş. Yani tabii ben burada elimi bulaştırmak istemediğim için biraz böyle hani tabirindeyse kibarca yapıyorum. Ama sevgili seyirciler, siz bunu evinizde çok rahat ve doğal bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Kabuklarını soyabileceksiniz ve bu lezzetin keyfine varabileceksiniz. Aman Allah'ım, ekranda ne güzel duruyorlar. Damak tadına hitap eden o efendim kültürümüzün en güzel lezzetlerini bu közcüde yapabileceksiniz. Eyvah! Unuttum mu acaba derken unutmamışım. Bir saniye. Pişmiş sevgili seyirciler kabağımız. Hamur gibi olmuş. İnanılmaz bir güzelliği var. Bununla ne salatalar yapılır düşünsenize efendim. Sevgili seyirciler, közcüyü size gönderelim. 0216 645 0645 telefon numaramız ve www.tunashoppingtv.com'da internet adresimiz. Bu lüks cihazı çok uygun fiyata sizlere gönderelim. Eviniz mi olur, iş yeriniz mi olur, restoranınız mı olur, yazlığınız mı olur? Ama lezzeti sizlere ulaştıracak, sağlığı sizlere ulaştıracak ki doğal taş içinde şöyle gösterelim arkadaşlar. Doğal taşı sayesinde közlemelerinize ayrı bir doğal lezzet katacak. Bu ürünü sizlere şimdi gönderelim. Sırada çok güzel ürünler var TunaShopping TV'de. Közcüydü sizlere paylaştığım ürün. Yeniden birlikte olacağız. Süper, harika kampanyalar ve fırsatlarla biz buradayız.